Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte bir şey konuşacağım. Sonra da bir şey bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 6 Şubat'ta iki tane deprem meydana geldi ve ben de Gaziantep'te olduğum için bu iki depremden de etkilendim. Çok kötüydü arkadaşlar. Allah ölenlere rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Yakınlarının cidden başları sağ olsun ve yaralılara da Allah acil şifalar versin diyoruz arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım, konuyu göstertiyorum. Söylüyorum. Video atmıyorum ama ben Twitch'teydim arkadaşlar. Twitch'te yayın açıyorum. Düzenli olmasa da cidden yayın açıyorum. Şimdi size o yayından biraz kesitler vereceğim. Nasıl eğlenceli olduğunu, nasıl komik olduğunu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar yarın saat 3 veya 2'de şey olacak. Bir tane daha yayın açacağız. Mirza'yla arkadaşlar bir tane daha yayın açacağız. Aslında Mirza'yı tanıyorsunuz. 2 veya 3'te, hatta bilemedin en geç 4'te sabah öğlen yani. Bir tane daha yayın açıyoruz arkadaşlar. Gene Twitch'te olacak. Oraya da gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. Hadi o zaman kesitlere geçelim. Arkadaşlar unutmadan, yani kesitlere geçmeden önce size hemen yeni ismimden bahsediyorum. SDC GEQX XDC bir klan kurduk arkadaşlar. Klana maalesef gelemiyorsunuz. Sadece arkadaşlarımızı alıyoruz. SDC'nin açılımı da Stormy Team Strange, yani fırtına takım gücü arkadaşlar. Böyle bir klan kurduk. Mirza var, Kayra var, Yasin var öyle. Daha Ahmet falan var. Daha çok kişi var. Çok kişi dedim de böyle birkaç tane daha kişi var. Onun için de ben varım. GEQX'in henüz bir anlamı yok. Olmayacak zaten. Anlamsız bir öyle takma isim. Uzatmadan hemen kesitlere geçelim. Bence artık.
Hayır.
SDC <laughs> Gene e-sporcu sandılar.
<laughs> YouTuber sandılar.
<laughs> Hayır, e-sporcu.
Sesi oh my god.
<laughs> Ben buraya klip alıyorum. YouTube'a atacağım. <laughs>
Sage söylediği şeyi sakın yapma. Sakın yapma.
Sage mandalını buradan atınca geri geliyor. Bak şuradaki gibi.
Sakın yapma.
Bak geldi.
Biliyorum biliyorum.
Uy! Klip alın. Klip alın. Klip alın. Oy!
Ses var mı orada?
Fly ver çekirge, fly ver çekirge. Sana can basayım mı taretçik?
Oha kan.
Sana can basayım mı taretçik? Taretçik.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Twitch kanalıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi asla ama asla unutmayın. Unutmayın. Yarın ya 2'de, büyük ihtimalle 3'te arkadaşlar. Büyük ihtimalle 3'te Twitch'te canlı yayında olacağız arkadaşlar. O zaman hadi görüşürüz.